Gel bakalım. on sekiz lira oldu şu anlık. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün süpermarket iki oynuyoruz. Bugün insanla arkadaşım olmuş, bakalım üstünüze neler gelecek. Hazırsanız o zaman video geçelim. Hey, ne kadar çok sıra var. Senden başlayalım bakalım. Heh, bunu mu? Evet. Gel bakalım. on sekiz lira oldu şu anlık. Niye olmadı? Heh, tamam, okuttuk canım. Bu oyuncak çok güzel. İyi ki almışsın. Çok güzelmiş. Ben bu oyunu çok sevdim. Hemen. Heh. Al bakalım fişini. Teşekkür ederiz. Oldu. Hadi bay bay. <laughs> Çok güzel. Ve sıradaki müşterimiz. Ne kadar tatlı bir kız. Bu ne? Hop. Ha, hepsinde farklı bir şey yapıyoruz. Bunda da pasta mı süslüyoruz? Öyle bir şey yapıyoruz. Sonuna kadar ulaşabilirsek bu kız istediklerine kavuşacak. Tamam, hemen. Hii, biraz şey oldu ama. Hop. Ay dikkat. Dikkat. Eyvah. Ama tamamladık. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Hadi sana da güle güle. Evet, sıradaki müşterimiz kimmiş bakalım. Hii! Bu ne? Polis. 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 Çabuk olun. Polis bey, çabuk olur musunuz lütfen? Hop. Çabuk. Hayır. Heh. Ya İncil'in Preaching'i biliyor musunuz arkadaşlar? Oynamıştım kanalımda. Hop. Hop. Ha? Artık bunu şey yapmıyor. Hayır. Yaklaştık. Yakalayacağım o polisi. Aman o hırsızı yakalamam gerekiyor benim. Benim o hırsızı yakalamam gerekiyor. Evet, geldik. Ve o hırsızımızı da yakaladık. Böylece evet. Sen ne istiyorsun kızım? Bakalım. Hmm. Şimdi evet, narımızdan koyuyoruz. Bir tane yıldız. Bu aralar herhalde bu yıldız moda. Bir de şu balıktan. Yıldız. Şu kamyon mu? Yok, bu değil. Bir saniye, baştan bakacağım ha. Bundan. Bundan. Sonra Yani bu hangisi oluyor? Şu. Sonra bir tane daha kamyon. Ee, şundan var da bu yok ki. Ha, bu değil, bu. Tamam, bu şu da. Aa yok, bu değilmiş. Ha bu. Bir de son olarak kola. Aa kızım bak, kola oldu mu? Kola çok zararlı. Kola çok zararlı, tamam mı? Koydum ama alma bunu. <laughs> Şimdi görüşürüz, tamam o zaman. Heh, yaptın mı alışverişini? İyi bari. Hemen ödeyelim. Yani öde. Ben ödemem. Oo. Al bakalım. Neler neler almışsın sen böyle. Annem falan gelmiyor mu bunları almaya? Neden sen geliyorsun? Al. Paranı da öde lütfen. Ya karttan mı? Karttan alalım. Tamam. İyi günler çocuğum, iyi günler. <laughs> Görüşürüz. Hadi bay bay. Balık mı istiyorsun ya? Balık, tamam o zaman. Balık istiyorsan. Hii! Ha, anladım ben bunu. Çok güzel. Hop. Vay canına. Çok güzelmiş. Hop. Hop. Tamam. Bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi bunların hepsini kıracağım da bayağı uzun sürüyormuş. Şu kırıldı. Şunu da kır. Şunu da kır. Sadece şu kaldı. Bunu da kırarsak hop. Hop. Bir saniye ama olmadı olmadı olmadı. Düşürme topu. Heh, evet. Böylece hepsini kırmış olduk. Balık almak istiyormuş çocuğumuz. Vay, ekmek. Şimdi. Şu balığımız nerede? Bundan, bundan, bundan. Başka bir şey. Bu var. Sonracığıma su var. Veya soda, her neyse. Bundan. Sonra aa, bir tanesi yok istediği bir şey. Heh, buradaymış. Bu burada. Son olarak ayıcığımız da burada. Aa, son olarak değilmiş. Bir saniye şunu. Evet, oldu. Tamam, artık kız ne istiyorsa onu yapacağız. Sen para mı ödüyorsun? sekiz lira oldu. on beş lira oldu. Balık bu kadar ucuz muydu ya? yirmi üç lira oldu. otuz. Pasta kırk beş. on beş liraymış pasta. Ucuzmuş yine ya. Ver bakalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar sıradaki müşterimize geçelim. Sen ne istiyorsun? Hayırdır?
Evet, gel bakalım. Hop. Param var mı bunları ödeyecek kadar ha? Bak bu ayıcık çok tatlıymış. Garip garip sesler çıkarmayı bırak, çok garip duruyor. Al. Hı. on lira ne çocuğum ya. Yazık sana, annem para vermiyor mu? Her neyse biz gidelim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şu peynir şeysini çok... Ha, bunlar peynirmiş. Bunların hepsi peynir mi cidden? Oo. Hadi hadi hadi. Hadi. <laughs> Şuna bakın ya. Hop. Hadi bitirdik. Çok güzelmiş peynir. Şimdi seninkini süt olarak halledelim. Süt nasıl oluyor? Ha, bu daha kilitli. Şu şekilde her şeyi hallettik. Hmm, gel bakalım, sen oyuncak bebek mi istiyorsun ha? Gel. Hemen halledelim. Ha, tamam. Şu şekilde. Bundan bu. Yok, bundan. O zaman bundan bu, bundan bu. Güzel, bundan. Bu ama olmuyor işte. <laughs> Bundan bu. Bu, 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 bu. Bir de bu. Aa, tamam. Bitirdik. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz şu anda. Güle güle küçük kız. Sen gel bakalım. Sen kasadan para mı ödeyeceksin? Heh, on dört lira o. on dokuz lira oldu. yirmi iki lira. Kumbaraya ne gerek var be? otuz lira. Şeker de dört liraymış. Al fişin. Hadi git git. Öf, sen de mi karttan veriyorsun? Niye herkes karttan veriyor? Hadi gidelim. Tamam, sen de peynir mi istiyorsun ha? İyi bakalım, hadi sana peynir verelim biz. Ben yine şu şekilde yapacağım. Hop. Hatta en küçük olarak rekor kırmayı deneyeceğim. Hop. Vay canına, artık şu tarafa doğru. Şöyle. <gasps> Oh, şaka! Yok artık. Hadi hadi hadi. Ve vay canına, gerçekten çıkan artık. Tutundu. Evet, bu para ödeyecek. Sen ne yapıyorsun ya? Sen balık mı istiyorsun sen? <gasps> Hırsız! Hırsız! Gel bakalım. Yakalayacağım seni. Hey, kimse beni durduramaz. Anladınız mı beni? Şu hırsızı yakalayacağım. Kimmiş bakalım bu hırsız? Hmm. Araştırma yapıyoruz efendim.
Hop. Elimizden geldiğince çabuk gidelim. Heh. Biraz hızlı gidersek eğer efendim. Heh, tamam. Hızlı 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 hızlı. Hop. Geldik. Dın dın dın. Teslim ol. <laughs> Evet, hırsızı da atlattığımıza göre hemen şu kız ödeyebilir kasada. Bu ne ya? Çürümüş peynir mi aldım? Bravo sana yani. Ödeyelim. Kasacılık o kadar da güzel bir meslek değil aslında. Heh, al bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.